Yeah.
Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba gençler, ne yapıyorsunuz?
Biz yine bugün bir yerlere gidiyoruz gezmeye.
Evet, birazcık dedik ki hayvanlarla haşır neşir olalım.
Evet.
Hayvanat bahçesine gidiyoruz Darıca'ya.
Bakalım neler göreceğiz, biz de merak ediyoruz. Yaklaşık bir saatlik yolun ardından gelmiş bulunmaktayız. Çok uzak.
Evet arkadaşlar, uzakmış ya.
Bize her yer çok uzak bu saatten sonra. Niye böyle bilmiyorum. Ama her yer bize uzak geliyor.
Her yer Pars.
Biletimizi alacağız.
Evet arkadaşlar, girdik şimdi, sıradayız, biletimizi alacağız.
Biletlerimizi aldık. 700 liraymış. Şöyle göstereyim. 700 lira bilet mi olur aslında?
Arkadaşlar kazıklandık.
Neyse girelim. Buraya mı okutuyoruz? Evet, girdik. Bakalım ne göreceğiz. Neredesin lan?
Saklayayım da.
Evet.
700 liralık bilet.
700 lira verince bir bilete.
İçerisi ama botanik bahçeyi böyle yeşillik değişmeyeyim, saça bak ya. Konuşamıyorsun ha.
Ne konuşacağız? Bir hayvan göremiyorum, konuşayım. Hayvan gördüğümüz yok.
Hem de birer tane koymuşlar ya.
Ben de anlamadım. Birer tane hayvan var herhalde. Aha burada da var. Aha bak bak bak. Bak onlar gözüküyor.
Bak orada. Karşıya bak.
Kırmızı elli tamariymiş.
Kırmızı 50 mi? Ha, görmedin mi sen onları?
Ben ana bak.
Hadi devam edelim.
Bay bay yapalım da.
Nasıl kırmızı 50? Bunlar sarı 50 ya.
Sonradan kızdırıyor yani. Aa, ağzına bak. Bak nasıl yiyorlar maymun.
Bir sürü maymun.
Kafaya bak minicik.
Şuna bak. Arada çekiyorum. Tamam aşkım.
<laughs> Arada çek.
Tamam, arada çekiyorum.
Ama o maymun çok tatlıydı. Yiyordu böyle.
Peki kırmızı 50 yazması ve sarı 50 olması gerçekten değişik.
Sarı elli olması şokunu yaşamamız. Demek ki sarıya kırmızı mı diyorlar bilmiyorum ki ben anlamadım.
Burası çıkış. Belki Türkçesi o şekilde çevriliyor.
Ya da maymunlar için sarı kırmızı mı?
Bilmiyorum. Aha, renk körü olabilirler mi?
Gidiyor ya.
Yavrum normal bir şey. Doğal yaşam parkındayız şu an.
Heyecanlandım. Dışarıda.
Biz her gün görüyoruz tarlada, bahçede yani.
Yani sırtlanlar diyorum ben.
Yeah. I'm not gonna lie, 다들 하지 뻔한 이야기.
Artlist.io.
Her brain fried. My lady Papa Zenny, other lady popping Molly. Why she waiting on me? 여긴 나의 area, 여긴 my area. Keep
Tavşan desem değil.
Bunlar değişik bir cins.
Fare desem değil.
Büyük fareler.
Bango, cutting my hair. I just keep going though. 소신껏 날 믿고 I fly non-stop.
Music licensing reimagined.
Cali에서 New York 구름 위로 hop on. Drive out and riding birds. Honeyberry counting gobs. I do what I wanna do. 그게 나의 무니워. 너넨 꿈꾸지 말만 많지. Just do it. Like Nike, just do it. Get to know me and I 내 flow got 짧은 눈이 분위기는 chill. Fendi snakes on my belt. Yeah, I'm feeling first class. Yo, don't cash flow. Ooh, pop it on my glass. Ooh, pop that, pop that pass. Ooh, smoke that, smoke that gas. Cash play, blackjack, monkeys on my pick. 100, 200, multiply. Dollar sounds my lullaby.
I+IO.
Çok değişik bir hal almaya başladı. Kaplanlar, aslanlar. Aslanı göremedik, yatıyordu ama değişik bir yer.
Fool 너의 눈 흐리멍텅했고 Find your comfort from another, yeah. I go low like undercover, yeah. Wanna know my name? 죽지 않은 이름 위에 부어버려 기름. Guess you can't even guess me, 'cause I'm maybe high low low 확실해 not like maybe yeah. Level lemon welcome to my palace. 찾지 않아 Alice. You just keep on wonder. You just keep on wonder. 찾지 않아 Alice, but 너의 memory. I just pop a bin, Zenny how you been?
I+IO.
나는 걸어 Boeing 747 날개 위 get ready. Like I wanna get in late. 준비해 빨리 we ain't got a lot of time, man. Wavy night. Jameson hit the rock bottom. 잃어버린 정신머리들 yeah I got 'em, yeah I shot 'em. 모든 problems 언제까지 기다려야 할래 now gone, yeah.
Music licensing reimagined.
Yani aslan yatıyordu. Kaplanı gördük en azından. Ama çok güzel yaratıklar ya. <laughs> Korktu. Burada ne var? Aa, burada da var, gel. Bir de çamura bulanmış.
Öteki cinsi. İki cins var diyordu. Ne haber?
Gaga atacak şimdi.
Vallahi gagası uzun ha.
Araya sokuyor bir de.
Ne yapıyor? Geliyor.
<laughs>
Gagası uzun.
Bir gaga atarsa zaten tamam.
Yapar.
그게 나의 무니워. 너넨 꿈꾸지 말만 많지. Just do it. Like Nike, just do it. Get to
Tren geliyor arkadan. Ha, lama galiba bunlar. Tükürürler. Kenara gel. Niye? Yorulanları buna mı bindiriyorlar? <laughs> Yorulanları.
Büyükleri bin geziyorlardır.
Yıkıyorlar diye girmeye de korkuyorlar.
He?
Yıkıyor diye girmeye korkuyor. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Eşeklerle sohbet mi ediyorsun? Benim hatun kafayı yedi. Lama. Süreceğim mi?
Level lemon, welcome to my palace. 찾지 않아 Alice, you just keep on wonder. You just keep on wonder. 찾지 않아 Alice, but 너의 memory. I just pop a bin, Zenny how you been?
Artlist.io.
나는 걸어 Boeing 747 날개 we get ready. Like I wanna get in late. 준비해 빨리, we ain't got a lot of time, man. Wavy night. Jameson hit the rock bottom. 잃어버린 정신머리들, yeah, I got 'em, yeah, I shot 'em. 모든 problems 언제까지 기다려야 할래 now got yeah.
Music licensing reimagined.
Gerçekten keyifli bir gün geçiyor.
Eğleniyor muyuz? Evet, çocuklar gibi.
Evet, tiplere bak ya.
Tavşana bak ya, tipe bak. Yum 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 yum.
Yeah. I'm not gonna lie, 다들 하지 뻔한 이야기.
Artlist.io.
Her brain fried, my lady Papa Zen.
Sese bak.
Onun sesi miydi o?
<laughs> Sese bak.
Ay.
Maşallah.
Sesi beni ürküttü şu anda. Aman aman. Ay ay çok korkunç. Anam anam anam. Sonunda çıkarttık. Arkadaşlar arkadan gelen dayının sesi. Eşoğlu eşek deyince vurdu vurdu vurdu.
Ben oraya mecbur kısacağım. Cama eşşoğlu eşek diyerek aslanı çağırdı.
Ama çok ayıp yani, olmaz.
Çok değişik bir şey oldu yani.
Hayvan geldi de. Ama camı kırdı yani dayı resmen yani.
Geldi. Sonuç olarak geldi ama şimdi mantıken düşünürsek geldi ama.
Ama yani olmaz yani.
Evet.
Çocuklara örnek olmuyor yani. Kötü örnek.
100, 200, multiply, dollar sounds my lullaby.
Artlist.io.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Güzel bir geziydi. Yemek yedik.
Gırtlağımıza kadar dolduk.
Dolaştık. Saçlarıma bak, dağılmışım.
Evet, ben de.
Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Çift çatlak, kahkahalar havada, eğlence garanti. İzleyin siz de burada. Yemek, oyun, gezi, her şey bizden size. Çift Çatlak diyor ki katıl bu keyfe.